Merhaba dostlar. Her zaman olduğu gibi yine size bir ölüme yakın deneyim anlatacağım. Bütün ölüme yakın deneyimlerde klasik tarifin bütün aşamalarını gerçekleşmemiş olmasının gerekmediğini artık biliyorsunuz. Bir kısmı çok daha erken aşamalarda geri dönüş şeklinde de olabiliyor. Dolayısıyla bugünkü anlatacağımız Robert Kopecky, soyadı biraz ilginç telaffuzu, 3 tane ölüme yakın deneyim var. Üçü de aslına bakarsanız bütün klasik aşamaları geçmeyen, belli bir aşamadan geri dönülen deneyimler. Ama 3 tane olması biraz bana ilginç geldiği için sizinle paylaşıyorum. Sonrasında da zaten bazı şeylerini neden olduğunu da göreceksiniz. İlk olarak bir akşam vakti genç yaşındayken Amerika'nın Kentucky'de sanıyorum, bir kenar mahalleye gidiyor. Bilmediği bir mahalleye. Akşamın böyle alacakaranlık vaktinde ve bir şey görmediği, park etmiş bir arabayı son anda fark edince, çok da hızlı değildim diyor ama gene 60-70 kilometre hızdaymış tarifine göre. Ondan kaçayım derken bir o zamanlar telefon direkleri varmış. Telefon direğine çarpıyor. Bir anda kendisini telefon direğinin üst düzeyinde görüyor. Aşağı doğru bakıyor. İlginç bir şekilde orada sabitlenmiş gibi sanki bir kepenek ya da kelebek ya da işte her ne diyorsanız hemen diyor benim alt tarafımda ve direğin etrafında uçuyordu. Aşağıda araba direğe çarpmış bir halde duruyordu. Önce benim arabam ve ben olduğumu algılayamadım. Dışarı sarkmış bir kol vardı. Hemen bitişikteki yakındaki bahçeli evlerin işte arka kapılarında ışıklar yanmaya başladı ve insanlar çıkmaya başladılar. İşte birisi ambulans çağırın falan dedi. O arada sol tarafımda göremediğim bir varlığın bana eşlik ettiğini fark ettim. Onun beni zorlaması ya da işte yönlendirmesiyle oradan uzaklaştık hızlı bir şekilde bir yemyeşil orman ve işte yeşil alanlar, meraların, otların bulunduğu bir yere geldik. Çok huzur verici bir havası vardı, atmosferi vardı. Ve etrafta başka varlıklarda, başka insanların da olduğunu görüyordum diyor. Orada kalmak istedim. Ancak o varlıkla aramızda birçok konuşma geçtiğini hatırlıyorum. Fakat hiçbir konuşmayı ne söylendiğini tam olarak hatırlayamıyorum. Sonra birden bedenime geri gönderildim diyor. Kendine geldiğinde işte ambulans gelmiş, hastanede götürmüşler ve yaklaşık 20 saat geçmiş kendisine gelmesi.
Bu birinci deneyimden sonra diyor ben New York'a geçtim. Sanat direktörüydüm diyor. İşte iyi yoğun bir kariyer çalışması oldu. Çok iyi çalışıyordum. Ama bir taraftan da o yoğunluğun içinde o deneyimi bastırmış sanki hani hiç yaşamamış gibi davranıyordum. Kız arkadaşımla birlikte işte normal günlerin dışında da çok fazla kendimi böyle eğlenceye, içkiye vesaireye kaptırmıştım. Gene öyle bir şeyden dönerken diyor, yani kendimi kötü hissettim bir partide. Geri döndük, eve girdim diyor. Eve girene kadar yine dayandık ama eve girdiğim andan itibaren böyle başım dönmeye ve kendimi kötü hissetmeye başladım. Zaten diyor son zamanlarda o hızlı yaşamın verdiği şeylerle işte bir takım hastalıklar çıkmaya başlamıştı diyor. Ve orada o anda kendisinden tamamen geçiyor. Kız arkadaşı çığlıklar atıyor, işte ağlıyor vesaire. Ben diyor o anda birden kendimi odanın içinin çok aydınlık bir bulutla, bembeyaz bir bulutla kaplandığını gördüm. Orada yatıyorum, bulutla kaplanıyor, hiçbir acım yok. O bulutların içinde yine diyor o ruhani varlık yanımdaydı. Beni yönlendirdi bir tarafa doğru bakmam için. Orada bir ekran açıldı. Aslına bakarsanız böyle bir film gibiydi değildi diyor. Paket paket, bölüm bölüm hayatımdaki önemli olaylar bana gösterildi. O önemli olaylar gösterilirken diyor, diğerlerinde de biliyorsunuz benzer şeyler var. O anda hiç fark etmediğim, çünkü o ana odaklanmadığım yönlerini gördüm olayların diyor. İşte birini diyor incitmiş, incitiyorum olayın birinde ama hiç farkında değilim incittiğimin. Hiçbir şey olmamış ki devam ediyorum ama işte o kişi üzerinde ve onun etrafı üzerinde o incitmemin yansımaları devam ediyor. Başka bir yerde işte mutlu olduğum bir olay var ama diyor hiç fark etmemiş. Bir yerde hayatımı değiştirecek bir teklif sunulmuş bana diyor. Ama ya kibirimden ya da cehaletimden onu reddetmişim. Halbuki o anda orada gerçekten etraflıca düşünüp ana girebilseydim hayatım değişebilecekti diyor. Bunları yaşadım. Sonrasında bana geri dönmen lazım dediler diyor. Dönmek istemedim. Gene bir şekilde döndüğümde aradan bir 10 dakika falan geçmiş olduğunu ve işte kız arkadaşımın hala ağlamakta olduğunu gördüm diyor. O arada ambulans çağırmış tabii. Gene bu ikincisini de bastırdım diyor. Bu defa kız arkadaşından da ayrılmış. Bir Arizona'da bir çölün de içinde, çölün kıyısında ya da içinde bulunan bir kasabaya yerleşmiş çeşitli işleri için. Orada hatta bir evlenme planları yapmaya başlamış. Ama diyor bu ikinci deneyimi de bastırdım.
Çok fazla üzerinde durmadım. Yani hayatımı değiştirecek bir etki yapmadı bende. Sonrasında nişanlandık. İşte evlilik hazırlıkları yaparken diyor bir akşam vakti bir işte barda içerken, eğlenirken nişanlımı diyor işte oradaki jetonlu telefondan aramak için gittim. Ben diyor konuşurken onunla işte sarhoş olduğu çok belli olan birisi geldi bana sataştı. Sonra telefonumu kapattı filan diyor. Onun da nazik bir şekilde konuştum, ikna ettim, geri gönderdim diyor. Fakat ben tekrar telefona döndüm veya tekrar yeniden aradım. Konuşurken bu defa geldi daha böyle şiddetli, daha saldırgan bir tavırla diyor bana iteklemeye vesaire başlayınca diyor. O anda mesela şimdi olsam hiç yapmam ve bir daha da hiç yapmadım zaten diyor. Çocukluktan beri öğrendiğim bir takım dövüş sanatları da vardı diyor. İşte bir ayağımı yere aldım ve tam o beni iteklediği anda bir yumruk çaktım çenesine. Yıkıldı gitti diyor. Etrafta bir sürü insan vardı. Onlar hepsi alkışladılar çünkü baştan beri onun bana sataşmalarını görüyorlardı. Bir anda kendimi hasta hissettim, kötü hissettim. Hemen oradan çıktım diyor. Bisikletle gelmiştim. Bisikletime bindim evime doğru giderken hiç fark etmemiştim. O bana sataşanın bir sürü aynı durumda olan sarhoş arkadaşları bir minibüste peşimden takip ediyorlarmış. Yolun kenarına geliyorlar. Bir levyeyle kafasından arkasından vurup yere düşürüyorlar. Bir anda kendisinden geçiyor ve o anda yine tekmelemeye falan devam ediyorlar caddenin ortasında. Bu üçüncü deneyiminin başlangıcını sebebiyet veriyor. Fakat bu kez yerin altında bir anne karnı gibi bir ortamdaydım diyor. Yani biraz da sıkıntılı yerde yatıyordum. Başka varlıklar vardı orada diyor. O varlıklar bana hayır bu buraya ait değil, bu doğru bir geliş tarzı değil, bunun gitmesi lazım. Hayır ben gitmek istemiyorum diye onlarla tartışıyorum diyor. Sonra onlar beni bütün eller böyle bir sürü el beni kaldırmış gibi bir süzgeç, işte membran dediğimiz bir süzgecin eleğin öbür tarafına böyle yitip geçirdiler diyor ve ben kendime geldim diyor. Hiç aslında hoş olmadığını hissettiği bir deneyim olmuş bu. Bu da üçüncü deneyimim oldu. Bu üçüncü deneyimden sonra ben diyor biraz kendimi değiştirdim. New York'a tekrar işte gelmişti tekrar. New York'a tekrar dönüyor, pardon, Arizona'daki o kasabadan kariyerine devam ederken işte uzakta ormanda bir, onlar Amerikalıların biraz maddi durumu düzelince yaptıkları şeylerden birisi, bir kulübe satın alıyor ormanda, derenin kenarında ve gidip orada saatlerce işte kitap okumaya, meditasyon yapmaya, din, felsefe, fizik okumaya, anlamaya başlıyor.
Ancak o noktadan sonra geri dönüp deneyimlerini değerlendirmeye ve onlardan aldığı dersleri kafasına yerleştirmeye başlıyor. Öğrendiğim diyor şeyler oldu. Bunlardan birisi sırf maddi bir yaşam değil, bir manevi bakış açısına sahip olmamız gerektiği olaylara. Neden olduğu, hikmeti nedir, sebebi nedir? Bunu araştıran bir bakış açısına sahip olmam gerektiğini öğrendim diyor. İkincisi, aslında hayatın bir bu andan ibaret olduğunu, dolayısıyla ne yapacaksam sahip olduğum bu anda yapmam gerektiğini, yani birini kırmışsam özür dilemeyi şimdi, bir zarar vermişsem zararı gidermeyi bu anda yapmam ve o anda kalmam. Karşılaştığım olayları da ona göre acaba bu olayla niye karşılaştım ben? Buradan çıkarmam ders nedir? Ne yapmam lazım? Bunu anlamak için o ana odaklanmaya, yani farkında olarak sürekli idraki açık olarak yaşamaya başladım. Üçüncüsü de diyor, yaşamda herkesin, başka hiç kimsenin gerçekleştiremeyeceği bir amacı olduğu. Bu amacı gerçekleştirmek için buraya gönderildiğini anladım diyor. Ve işte bu amacı keşfedebilmeniz ve gerçekleştirebilmeniz için de diyor, her şeyden önce hayatınızda sevmenin önündeki bütün engelleri kaldırmanız gerektiğini öğrendim diyor. Kibirdir, işte kötü niyettir, art niyetli bakış açısıdır, maddi şeylerdir, maddi arzulardır, beklentilerdir. Bütün bunların hepsinden kurtulursanız ancak sevgi, saf sevginin yolu açılır. Çünkü bu hayattaki asıl bütün hayat enerjisini ortaya çıkaran şeyin sevgi olduğunu o da yine Robert da bu deneyimi esnasında keşfettiğini anlatıyor. Sonra bu deneyimler işte ona o perspektifi kazandırdıktan sonra da bu kitaplar yazıyor. Bir kendisine göre bir danışma grubu kuruyor ve bu öğrendiklerini başka insanlarla paylaşmaya başlıyor. Ki bence Robert'ın işte tekrar tekrar geri gönderilmesi, yaşam amacını gerçekleştirmek için gönderilmesi bu deneyimlerden işte bu noktaya gelip o insanlara anlatmaya başlamasını sağlamak içindi. Bazen farkında değiliz. İşte Robert'ın bundan sonraki hayatında neler oluyor? Çok dingin bir ifadeyle anlatıyor bunları. Eğer orijinal videosunun linkini koyuyorum biliyorsunuz, bakarsanız. O zaman fark ediyorsunuz ki ancak insanoğlu o idrake erişirse dinginliğe de erişiyor ve hayatında gerçek manevi yönünü görmeye başlıyor. Evet, deneyim bu kadar.
Bu deneyimin içinde işte hepimizin istifade etmesi gereken hayat ilkeleri var az önce gördüğünüz gibi. An bu an meselesi var ya, o çok önemsiyorum. Gerçekten eğer her karşılaştığınız olaya, madem ki Cenab-ı Hak istemeden bir yaprak dahi düşmüyor, öyleyse bu olayla niye karşılaştım, bu kişiyle bugün niye karşılaştım, başıma niye bu geldi, ben bundan ne ders çıkarmam meselesini mutlaka o gün olumlu anlamda bakış açısıyla değerlendirmeniz gerekiyor. Çok ilginç bir şekilde ben bir sürü eğitimler veriyorum, belediyelerde falan da veriyorum. Bu eğitimler genellikle mesleki eğitimler falan oluyordu. Fakat son işte 2 hafta içinde 3 ayrı etik eğitim istediler. Etik haftası vesaire. Bu pek denk gelen bir şey değildi. Bir şeyi fark ettim. Etik dediğiniz şey aslında benim burada size anlattıklarımdan farklı değil. Evrensel ahlakın temel kuralları: dürüst olacaksın, yalan söylemeyeceksin, kimseye zarar vermeyeceksin, iyilik edeceksin. Aslında evrensel etik bu. Ve bu dine göre, ülkeye göre, kültüre göre değişmiyor. Her yerde yalan yasak. Her yerde başkasının hakkını almak yasak. Her yerde insanlara ve diğer varlıklara zarar vermek yasak. Meğer dedim ki sonrasında dönüp baktığımda, demek ki bu dönemde benim o insanların içinde belki buna ihtiyacı olan bir kişi bile olsa, oturup onlara bu etiği, ahlakı anlatmam, yani doğru yaşamanın kurallarını anlatmam gerekiyordu. Onun için de buna eğitim vesile kılındı. Eğitimlerden birisi de online'dı ve 500'den fazla ülke çapında değişik yerlerden belediye mensuplarından katılımcılar vardı. Onun için bir kez daha şunu fark ettim. Hayatımız gerçekten bir plan dahilinde ve Cenab-ı Hak bizim karşımıza bir sürü fırsat, öğrenme fırsatı ve öğrendiklerini paylaşma fırsatı çıkarıyor. Yeter ki o gözle bakıp ondan istifade edebilelim. Eğer edemezseniz o ders başka bir şekilde, bu defa belki bazı daha ağrılı bir şekilde tekrar karşınıza çıkarıyor. Yani aslına bakarsanız hani hep karma, işte Doğu felsefesine kaynaklı olarak reenkarnasyonun da bir gerekçesi olarak söyleniyor ya. O karma aslında bu hayatın içinde almadığınız dersin tekrar tekrar başka şekillerde karşınıza çıkarılması şeklinde yaşanıyor. Benim tabii kanaatimi söylüyorum size. Ve insanoğlunun mutlak anlamda değişemez diye bir özelliği yok. İnsanoğlu eğer kötüler hiç iyi olamaz, iyiler hiç kötülüğe yönelemez olsaydı o zaman burayı sınav yeri yapmazdı. Dünya gibi, dünya evrenin en zor sınav yerine ihtiyaç olmazdı. Hepimizin o şansı ve umudu var.
Yeter ki biz işte o karşılaştığımız olaylardan, kişilerden, yaşadıklarımızdan, okuduklarımızdan, işittiklerimizden, bu dönemde mesela dijital medyada gördüklerimizden sadece anda kalarak ve şu anda ben bundan ne öğrenmem gerekiyor? Aslında konuşan karşıdaki o insan, o olay, o hayvan, hatta o bitki değil. Aslında bana söylenmek istenilen ilahi bir mesaj var orada. O mesaj ne benim hayatıma dair? Çünkü o bana söyleniyor. Bazen 1000 kişinin dinlediği bir konferansı 1001. kişi olarak siz dinliyorsanız videosunu, belki o 1000 kişinin anlamadığı şeyi siz anlıyorsunuz. Çünkü sizin için aslında organize edilmiş. Böyle baktığınız zaman hayata her yerden bir ders. Hep diyoruz ya, bu hayat yolunda sürekli işaret levhaları koymuş Rabbimiz. Yani ana yoldan saparsanız tekrar işaret levhalarıyla tıpkı navigasyonda olduğu gibi sizi aslında ana yola çeviriyor. Yeter ki görmek isteyin. Onun için de ana odaklanıp bilincinizi açık tutmak gerekiyor. Bugün sizinle bunları paylaşmak istedim Robert Kopecky'nin deneyiminden hareketle. Ve şuna inanıyorum ki bu dünyada özellikle en zor zamanı seçmişiz. Yani orta çağdaki ya da yeni çağdaki, evet insanlar daha vahşiydi, savaşlar oluyordu, bilmem neler oluyordu ama insanlık bu kadar sevgiden uzaklaşmış ve bu kadar kötülüklere bulanmış bir halde değildi. Adaletin, hukukun, insan haklarının hiç olmadığı, her türlü kötülüğün o kadar aleni bir şekilde sanki iyilikmiş gibi gösterilerek yapıldığı bir dönemde gelip de bütün bunları o az önce söylediğim gibi idraki açık olarak yaşamaya çalışmak gerçekten çok ağır. Ve çoğu zaman tepkinizi gösterebilecek durumda bile olmuyorsunuz. Bırakın müdahale etmeyi. Onun için bu zor sınavda Rabbim hepimize yardım etsin. Ve ben bazen hani işte o etik eğitimde geçen gün en son bölümünde söylediğim zaman işte iyi niyetli olun, karşınızdaki insanların hepsini iyi farz edin. Sonra ama tedbiri denedikten sonra kötülüğünü görürseniz uzaklaşırsınız dediğimde, hocam böyle iyi niyetli olunur mu? İyi niyetli olana bugün enayi sanıyorlar dedi. Doğru birisi. Ben de dedim ki işte o 10 kişiyi karşı iyi niyetli olsanız ama 9 tanesi sınamaların sonrasında tedbirli ama olmak kaydıyla kötü çıksa da bir tanesi iyi çıksa az mıdır? İnsanoğlunun hayatında gerçekten dost diyebileceği, güvenilir olabileceği bir kişiyi bulması çok büyük bir kazanımdır, servettir. Dolayısıyla hayatınızda yine iyi niyetle bakmaya devam edin etrafınızda. Güvenmeyin, elbette güvenmeyeceksiniz.
Güvenmekle, iyi niyetle bakmak. Herkesi iyi kabul edip ama güvenmeden deneyerek iyiliğine karar vermek önemli bir kazanım sağlayabilecek bir yöntem. Bugün de bunları sizinle paylaştım. Hepinize huzur ve her türlü beladan uzak, sınavsız bir sınav diliyorum. Rabbimin elbette kudretinden hariç değildir ki bizi sınamadan ya da mesela işte çok basit sınavlarla, zarar vermeyecek ve hiçbir şekilde bizi zorlamayacak sınavlarla cennete alsın. Rabbim onlardan eylesin. Hoşça kalın diyorum.